Ah! İmdat! Ya bırak beni!
Korkma, korkma.
İmdat! Ya!
Korkma, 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 korkma.
Ya bırak beni, bırak! Ya bırak beni, bırak. Ne olur bırak abi.
Korkma. Benden zarar gelmez sana.
Ne olur bana bir şey yapma abi, ne olur.
Korkma. Sakin. Bırak. Bıraktım. Korkma.
Bir şey yapma bana.
Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Ormanda ne işin var senin? Yolunu mu kaybettin? Annen nerede?
Annem yok benim.
Nerede?
Öldü.
Öldü mü?
Kemal de ablamı kaçırdı.
Ne?
Ya be bulacaksınız değil mi ablamı? Beni kurtarmak için Kemal abiyle birlikte gitti. Kader abla da yanındaydı. Ya abi ne olur bulun onları. Ne olur. Ya Kemal gerçekten çok kötü bir adam. Annemi öldürdü o benim.
Tamam bulacağız kızım, merak etme sen. Ama şimdi biraz sakinleşmen lazım. Sana sormam gereken şeyler var. Ablanı bulmak için bize yardım etmen lazım. Kemal'in arabasını gördün değil mi?
Gördüm.
Plakasını gördün mü?
Göremedim. Ama rengi griydi.
Tamam. Peki seni kaçırdıktan sonra nerede tuttular kızım?
Bir odada tuttular beni.
Nasıl bir odaydı? Bize evi tarif edebilir misin?
Böyle küçük bir odaydı. O odada sadece bir yatak bir de masa vardı. Ben evin içini de pek göremedim ama kaçmaya çalışırken bir kadın sesi duydum. Bir de duvarda bir tablo vardı. Sonra yakaladı zaten beni.
Tamam ağlama kızım. Kurtuldun artık.
Ya ablam nasıl kurtulacak peki? Keşke plakaya baksaydım ya. Şimdi hiç bulamayacaksınız ablamı.
Bulacağız, korkma. Sil gözlerini şimdi. Ablandan başka yakının var mı? Arayalım, gelip alsınlar seni.
Ablamdan başka kimsem yok benim.
Ha, bir, bir de Feride Hanım var. O alır beni.
Bir dosyaya baksana, Feride diye birinin telefonu var mı?
Dosyada adını gördüm. Çocuğun kayıp müracaatını yapmış.
Telefon da vardır mutlaka.
Aç mısın kızım? Yemek alayım mı sana?
Yok sağ ol.
Feride Güngör'le mi görüşüyorum?
Ben karakoldan arıyorum. Büşra Acar'ı bulduk. Çocuk iyi. Kendisi ablasının ve bir kızın daha Kemal Yılmaz'la gittiğini söylüyor.